Benim yürüdüğüm yol ya zafer ya şehadet diyerek canını hiçe sayanların yoludur.
Çöl korur niyeti iyi olanı. Çölün duyguları saftır, berraktır. Gönlünden kötülük geçeni kum fırtınası çeker alır içine. Gözlerine kumdan mil çeker. Yaklaştırmaz bize.
Kayı Hanedanı kanalına hoş geldiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinin ikinci sezon oyuncu kadrosu büyümeye devam ediyor. Son olarak dizinin oyuncu kadrosuna önemli bir kadın oyuncu katıldı. Geçen sezon Dilin Döğer'in hikayesi ilerlemediği için diziye veda etmişti. Dilin Döğer'in yerini alacak genç ve güzel oyuncu Gökçe Türkan kadroya dahil oldu. Yeni sezonda Şemse karakteriyle izleyiciyle buluşacak. Gökçe Türkan kılıç ve aksiyon eğitimlerine tam hızıyla devam ediyor. Siz diziye katılan yeni oyuncuyu nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.